Ya.
Aha ben Sefa gel.
Eve gidiyoruz. O gelsin sonra kahve içeriz hep birlikte.
Zeynep'e gel istersen yazayım mı?
Ha ha yaz.
Sefa ben sana cevap vermeyi unuttum. Biz fal baktırıyorduk. Şimdi Zeynep'lere geçelim. İstersen sen de gel. Bay bay.
Ee, fal baktırdık.
Aa bir de bugün şeye de gideceğiz. Uuu, çok işimiz var bugün. Merhaba biz fal baktırdık.
<laughs> Evet.
Ee, aslında biraz üzüldüm falıma baktırırken ama sonra sevdim çocuğu, tatlı biriydi. O yüzden şey. Bir de bana dedi ki buraya çok dedi safsın ve çok masumsun dedi. Buraya dedi son üç günde gelen dedi en masum kişi olabilirsin dedi. Ya beni çok mutlu etti.
Ya.
Sonra ben dedim ki enayi mi demek oluyor yani bu dedim. O dedi ki ben öyle demem de sana. <laughs> Ama biraz onun dışında maç izledi, biraz sinirim oluyor. <laughs>
Evet.
Güzeldi ya. Ee, şöyle. Güzeldi öncelikle.
İnsanlar bakınca ben çok geriliyorum da.
Biz kapatalım o zaman. Sonra yine çekeriz.
Yok tamam.
Diğer yolda çekeriz işte.
Sadece böyle biraz yakın böyle <laughs> tutalım. Çünkü uzak tutunca böyle şey oluyor. Sanki kendimizi almak için çok çabalıyormuşum gibi utanıyorum.
Bir de evet yani blogger olmadığımız için ilk defa bir de onları ah şey oldu.
Evet. <laughs> Evet yani. Kimse de izlemediği için.
Neyse biz oturduk. Fal baktırdık.
Bayağı uzun oturduk yine çünkü her geldiğimizde yani bir şekilde kalıyoruz.
Çok oturduk yine evet. Ama çocuk da konuşuyor yani bize.
Konuşuyor.
Gitmiyor yani orada.
Evet bak dedik sana dün de bizim masaya oturdu ve konuştu ama dedi ki siz, siz bizim arkadaş grubunu sevmiş. O yüzden
Sevilecek dedik falan. Ya şöyle. Bak her dediğine aşırı inanmadım.
istemesem kalmam bu kadar dedi.
Bu videoyu görmeyeceğini düşünerek konuşuyorum aslında.
Evet tabii ki öyle oluyor. <laughs> Lütfen görme.
<laughs> Her dedi, aa dedim ki benden hoşlanan biri var mı? Dedi ki ooo. <laughs> Bu beni biraz mutlu etti.
Getir diyor ki bana. Getir diyor kağıt kalem sayalım.
<laughs> Şöyle oldu.
<laughs>
Yani aşırı her dediğine inanmadım. Ya zaten falın ya gelecekle alakalı da evet her dediğine inanmam.
Ya fala çok in evet inanılmaz yani de bu biraz böyle ne bileyim insan kendini destekleyebileceği bir şeyler duyduğu zaman iyi hissediyor.
Ama ama hani şey olarak güzeldi. Enerji yorumlama açısından. Ya bir de ne bileyim pahalı bir şey değil. Kahve içtik.
Evet yani bu kadar.
Sadece ona fal baktılar yani.
Hmm.
Ee, sevdim. Yorumlarım böyle. Falım söylenirken çok üzüldüm. Hatta birazcık ağladım. Ama niye ağladım ben de bilmiyorum. Çok da böyle bir şey de olmadı ya. <laughs> O an bir böyle ağlamak istedim. Ondan sonra yani sen dedin ya zaten bir, bir çocuk, ha pardon çocuk ne dedi?
Şov yaptın diyelim. Ne dedim?
Benim yanımda bile üç kere ağladı.
Ha evet. Ben dedim ki ağlayınca üzülüyorum dedim. O da dedi ki anne şey yapıyorsun sürekli ağlıyor zaten benim yanımda bir üç kere ağladı dedi.
<laughs>
Ağlayınca üzülmeyeceksin, sarılacaksın dedi. Bence ben onu da yapıyorum ama üzülüyorum da yani arkadaşımı üzmeyin.
O kadar kritik sorular soruyorum bana diyor ki gol. Git işine.
<laughs>
Neyse bugün güzel bir gündü ya. Çünkü kafa dağıttık.
Bence de yani ben...
Ve bence bir de Emine teyze bizi gebertecek, yemeğe bekliyor bizi.
Aa evet, annem var ya bizi gerçekten öldürecek.
Koştur koştur.
Çünkü bizi yemeğe bekliyor ve...
Çünkü ve çünkü Zeynep'ten bildiğim kadarıyla aç olunca çok sinirli oluyorlar.
Ama kalkmadı bu kız.
Ay çok çok sardı.
Kalkmadı. Ne yapabilirim anne?
Bir şeylerden öğrenmek istedim hayatımla ilgili. Bir de bir şey diyeyim mi? Gerçekten mutlu oldum bana öyle demesine.
Bir de çok gerçekten arsızız ama dün de böyle yaptık. Yani üç soru hakkı veriyor aslında ama hani biz hani evet yani hayatımız hakkında ne istiyorsak yani ne düşünüyorsak.
Bir yetmiş beş tane şey sordum, artık tarot açtırdım. En son zengin olabilecek. <laughs> Orada yuh dedim.
Yani ben isim falan sordum dün.
Güzeldi.
O yüzden hani dedi ki bunu ben nereden bileyim artık hani çok abartmışım biraz.
Kanka ben... Ha.
<laughs>
<laughs> Ben o kadar da şey değilim diye.
Ne yapayım? Sınırları ne onu merak ettim. Ne kadara kadar cevap verebiliyor.
Bana bir de dedi ki kahveyi çok içmişsin. <laughs> Telve yapışmış Telve yapışmış kalmış orada.
<laughs> Abi afiyet olsun.
Biz eve yürüyoruz.
Evet. Şu an elim donduğu için ben videoyu kapatmak istiyorum.
Tamam artık evet tamam.
Ee, arkadaşlarımız eğer eve gelirse onu da çekeriz.
Yemekteyken. Ya da çekeceğiz daha bugün yapacak çok şeyimiz var.
Evet, günlük vlog.
Kuş.
Tarot.
Tavot.
Tarot.
Tavot.
Tarot.
İyice falcı bacı olduk ya. Annem anlatsa kemiklerimi kıracak benim de.
Ya annem bir şey demiyordu işte.
Ama bir daha da baktırmayalım. <laughs> Ya öyle değil de hani şey olarak da sevmiyorum yani.
Ay evet ben artık ben artık işte ben o yüzden bugün aslında çok böyle şey hissetmedim.
Ama sen baktırmadın ki.
Baktı ya yine tarot.
Ha.
Yine baktı yani. Ben bu sefer dedim ki baktırmayacağım. O da dedi ki bakalım.
Hı hı.
O kedo.
Şaka mıydı?
Çok güzelsin sen.
Şaka mıydı? Ay ne kadar güzeldi.
Evet ya.
I'm shocked. Çok güzeldi kedi. Yani çok güzeldi. Öyle böyle değildi. Ay buraya gelmişken ben karta para mı yüklesem?
Olur. Yükle istersen. Sen bilirsin.
Neyse internetten atarım ben.
Ben artık kapatıyorum bu videoyu.
Hmm.
Görüşürüz.
Şimdi ee, Gülnihal'den kuşu aldık. Kuş burada.
Ya ben çok üzgünüm ya.
Kafesi burada. Gülnihal çok üzgün.
Niye kimse
Analı.
<laughs> Ya.
<laughs> Şey, ötüyor kuş. Kafesi burada. Gidiyoruz. Life in, life in life in. Ya saçlarını çok beğendim.
Çok güzel olmuş çünkü. Tamam, sakin ol.
Efendim? Tamam. Sensin o.
En çok sen.
Şimdi yürüyoruz.
Hayır, kendimin gibi olmaz hiç kimse. Bu çok tatlıydı. Tüyleri falan o kadar güzeldi ki.
Tatlı tabii, Ahmet babası iyi seçti.
Benim... Ben nesi oluyorum tam olarak? <laughs> Taşıyıcı anne.
Ben
Kanka halası falan. Hala falan.
Valla vaftiz annesi, vaftiz annesi Begüm olmuş.
Begüm oldu. Sen de
Şey mi
Hala
halası ol.
böyle?
olabilirsin.
Koruyucu yuva. <laughs> Şey mi?
Şey, çocuk yetiştirme yurdu müdürü.
Gerçekten çocuk esirgeme kurumu.
<laughs>
Kuzenlerim geldi benim Hümeyra.
Gidiyoruz.
İki tane yaramaz kuzen.
Kuzenler mi geldi?
Ya, Tokat'taydılar. İstanbul'a giderlerken babam gibi buraya uğradılar.
Ha buraya uğradılar. Şey mi, bir tanesi bir tane çocuk vardı.
Evet evet Efe. Diyor ki bak bu kuş benim değil ablacığım.
Evet.
Uzak dur.
<laughs>
Tutuyor, uçurmaya çalışıyor. O kadar korktum ki o gün bir şey olacak diye. Sonra hiçbir şey olmadı.
Kaldılar mı?
Şoka uğradı kuş. Hiçbir şey olmadı yani. Yok yok kalmadılar.
Kaldılar mı onu? Hmm.
Uğradılar. Yarım saat falan durdular.
Efe, Efe neyine gülüyordum ben Efe'nin? Efe çok komik bir çocuktu.
Dın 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 hatırlıyor musun?
<laughs>
O komikti. Öyle bir komiklik vardı.
Gelsene.
Zeynep.
YouTube'da kanalımı izleyen üç kişi var zaten.
Ben bütün gün zaten videodaydım.
Evet Zeynep bütün gün videodaydı.
Ben YouTube'a çıkmaya hazır değilim ya.
Bugün o kadar çok şey yaptık ki.
Çıkıyorsun ama.
Hayır. <laughs> Hiç hazır değilim.
Ahmet ben de zengin pijaması aldım biliyor musun? O kadar güzel ki.
Gördüm onu ben ya.
İçinde kendimi çok güzel hissediyorum. Zaten şey böyle şey yapıyorum yani.
Onu da yanıma aldım da
Kendime aşırı fancy bir hayatım varmış gibi davranıyorum. Böyle gidiyorum, alışveriş yapıyorum.
Oğlum gecelik falan alsana böyle kadife, kırmızı.
Alabilirim bu arada. Şu an beni hiç engelleyen bir şey yok.
Saten. Bak annemle kapalı çarşıya gittik. Röpteşanla aradık. Bak ne oldu biliyor musun? Üst kata çık dedi kadın.
<laughs>
Çıktım. Bir çıktım seks shop yukarısı. <laughs> Öyle fantezi şeyleri var ya. Annem yukarı doğru.
Tabii sen hiç bilmezsin. O yüzden gözlerini kapattın. Böyle.
Evet ben dedim ayıp ayıp falan.
<laughs>
Annem geliyor yukarı. Dedim anne yokmuş yokmuş gidiyoruz gidiyoruz dedim. Ama görsem var ya şurada kadınlar var, burada erkekler var. Öyle garip bir şey. İlk defa seks shop'a girdim yani.
Hiç seks shop'a gitmedim.
Ben de ilk defa yanlışlıkla girdim.
Gitmesem de olur sanki.
Ya evet bence de gitmemelisin. <laughs> Gitmek istiyorsan tabii ki de internetten al ama. Hepsi buradan alma.
Evet ya, gidip almak çok mantıklı değil. <laughs> Şerefsizsin ya.
Gelmiyor sonra. Sana şey de diyemiyorum. Neden?
Şaka mı yapıyorsun cidden?
<laughs> Şaka yapıyorum tabii Hümeyra.
<laughs> Ay ödüm patladı. Ay asıl ben sana bir şey anlatacağım da onu videolarken anlatamam.
Nasıl bir şey?
Kapatırım birazdan. Ama böyle bir şey.
Hümeyra.
Ne?
YouTube ailenden saklayamazsın bunu.
Evet Ahmet, evet. Sex shop'a gittim evet. <laughs> Şey aldım kendime, kelepçe pembe.
Ay.
Tüylü.
Anahtarını yuttun sonra. <laughs>
Yani abi bir şey söyleyeceğim.
Bir hafta çıkarana kadar.
Ben ne yapıyorum? Ya iğrençsin ya. Ay, erkek erko işte. Ahmet ben ne yaptım? Ne yapıyorum biliyor musun? Eve giriyorum, kapıyı açıyorum.
Ne yapıyor?
Orada ışık var ya hemen zilin arkasında.
Evet.
Ona basacağım diye zile basıyorum. Her seferinde.
Zile basılıyor mu orada?
Hayır. No, dıştan basıyorum zile.
<laughs> Hayır ya. Ya.
İşte açacağım diye zile basıyorum. Ondan sonra bakıyorum ışık zil çalıyor diyorum ya Allah'ım yine yanlış bastım, bir de o ötüyor.
Artı bir alıklık bu seviyede.
Elektrik faturam ne kadar geldi?
yüz yirmi altı.
Anasını satayım. Bana yine iki yüz kırk lira geldi.
Oğlum bana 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 niye bu kadar az geliyor?
Evde miydim? Kaçak kaçak şey yapıyorsun.
Bak harbi diyorum.
Şerefsiz. <laughs> Şerefsiz.
Bak bir geldi yüz yirmi altı lira.
Oğlum yüz yirmi altı lira ne? İki katı gelmiş. Ben senin iki katını ne yakıyor olabilirim? Ne yapıyorum ben? Yemek yapmadım. Bir şey ocakta hiçbir şey yapmadım Ocak ayında. Ocak ayında yani. Hiçbir şey yapmadım.
E ben bir de yatıyorum, yemek de yapıyorum. Vallahi airfryer kullanıyorum.
Oğlum air fryer var evinde ya.
Ay. Kendimi yine de ışığı hep açık bırakıyorum yani. Işık da kapanmıyor yatma odamdaki.
Benim bütün ışıklar kapalı. Depresif depresif.
Ama sen şu alienlar falan çok yakmasın.
Açmıyorum ki onu.
Yani çok açmazsın.
Diğerleri, diğer ışıklar pilli. Bir tek alien. Alien.
Alien.
Bir tek o uzaylı şeyli, prizli.
Uzaylı açık.
Onu da yakmıyorum.
Sana niye o kadar fazla geliyor ya?
Senin faturayı bana veriyorlar çünkü.
Enayi malı. <laughs>
<laughs> Ödüyorum bir de yani. Şu anda evet.
Oğlum ben
Ben on beş on beş ne bu, dolar mı?
Euro.
Hayatımda ilk defa on beş dolar <laughs> gördüğüm için bilmiyorum.
Babam verdi.
on beş ne?
Güle güle kullan.
on beş dolar.
üç yüz T L.
on beş ne bunlar? Para mı?
Para.
Hümeyra şey Gülnihal gidecek diye.
on beş
Kanka sarışın mı seçtim?
Şey Gülnihal gidecek diye.
on beş.
Kanka sarışın mı seçtim? <laughs> Yani.
Sefa dün gece bana Allah aşkına böyle şuna bakar mısın?
Ya bitiyorum o videoyu. Zeynep azıcık eğil.
Ay.
<laughs> O video, Aa, biz görüşürüz videosu çekiyoruz.
Bak. Koptum. Tarık şaka yapa yapa işte.
Bu vlogu kapatıyorum. Bugünümüz bitti.
Bu kadar komik miyim ben?
Burası da böyle.
Saat dört yirmi bir. Yani gece gece.
Sarhoş mu bu çocuk? Niye
Gece gece.
Ne diyor ne?
Videoyu izlemiş.
Lütfen video ile alakalı söylememen gereken bir şey
Videoyu izlemiş dört yirmi birde ve mesaj atmış. Bilmem bilmem ne tarih böyle bu kadar komik miyim ben? <laughs> Ben de dedim ki mal mısın gece gece? Yani evet.
Sefa mı yazdı bunu? Çok komiksin deseydin bana. Sefa ile bir alışverişe çıkın arkadaşlar. Allah aşkına yani. Harika, mükemmel bir gün. Bana diyor ki nasıl hemen on dakikada her şeye bakıyorsun, mükemmel. Ay beni deli etti biliyor musunuz? Yani Mango'da dolaşıyoruz. Bakın bir sürü elbise var. En pullusunu. Ben de şey için elbise baktım.
Bolu.
Aynen. Pullu böyle kanka yemin böyle böyle pullu. Ama diyor ki Hümeyra baksana bu çok yakışır sana, balık gibi olursun.
Balık gibi olabilir.
Gelmiş sana pembe elbise gösteriyor Hümeyra. Ne olacak? <laughs> Beni deli etti. Sonra langırt oynadık. O çok güzeldi. Bir tek o. Dizim acıdı. Atla gel. <laughs>
Bizim arkadaş grubu hayırlısına gidiyor gerçekten.
Bir şey kısmetse olur yeni.
Yemin ediyorum aynı şeyi düşündüm.
Gerçekten.
Keşke kısmetse da olsaydınız yani.
Kanka zaten bir tane çocuk var bizim sınıfta.
Biz mi?
Bana diyor ki sen ileride kısmetse olur'a da katılır.
Ee, kat, Hümeyra katılsana.
Gerçekten.
Elif on dokuz yaşındaymış bak sen Elif'ten büyüksün.
Oğlum ben iki yaş büyüğüm Elif'ten.
Evet.
Evet gerçekten.
Aybüke'yle yaşıtsın lan.
Gerçekten mi?
Evet.
Aybüke de babaanne gibi duruyor ya.
Böyle dövme yaptıracağım boynuma.
Ya bunlar bir şey diyeceğim.
Çakal kızım.
Bunlar bu kadar nasıl büyük
Yok.
<laughs>
duruyorlar ya? Biz yanlarında çocuk gibi kalıyoruz.
Ne yaptırayım?
Fake isim, fake tarih söylemişlerdir büyük ihtimalle.
Uzi.
Hepsi yaşlıdır yani onlar.
Yok be.
Sanmıyorum.
Hı hı, sanmıyorum ben.
Yok yok Aybüke yirmi bir yaşında gerçekten.
O Elif var ya.
Kaçlı?
Evet.
Daha iki bin birin sonu
O on dokuz yaşında, iki bin üçlü o.
O güzel olan değil mi?
Aralıklı mı ne?
Evet.
Evet.
Elif çok güzel.
Sen gerizekalı.
Ama yaşlı güzel.
Şey ne diyorduk ya? Ha ünlü olacağım.
Neden gülüyorsun kendi kendine?
Kısmetse olur mu katıl?
Ya
Bir düşündü.
Kimi?
Aşık oldum kendime.
lütfen.
Nergis çiçeği.
Kendine mi?
Narsissus.
Narsist.
Ya tamam tamam. Vallahi bak erteliyorsunuz erteliyorsunuz bir yerde patlak vereceksiniz. Yapın artık şunu. Ben çok sıkıldım ya.
Ne yapacağız ya?
İleride bir şeyler olacak belli. Benim. Benim.
Hümeyra ile o zaman altıncı sınıfta yaparım ben.
Şey bir konu var ki Ahmet bana yürüyor.
Ya Ahmet.
<laughs> Yeni bir güncelleme. Ee, ee, bana yürüyor musun?
Bilmiyorum.
Orta.
Bence unutmuştur. Şu an çıktı hayattan.
Yürüyorum. Ama yürüyerek.
<laughs> Şey e, kovalarım ama biraz yürüyorum. <laughs> Ay çok komik o videoyu izliyorum, izliyorum, gülüyorum.
Hangi
Ay benim bacaklarım acıdı burada ya.
Tamam kapatalım
Ben o...
Kapatmıyorsak ben gidiyorum.
artık.
kollarım?
Ama konuşmak da bir sardı ya.
Hadi kendinize iyi bakın.
Neyse. Bugünlük vlogumuz bu kadardı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kafam çok karışık şu an.
Hayır.